Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neden çok mutluyum? Akıllı saat aldı. Aldı derken aldık. Geliyor. Hangi renk sizce? Ha yani. Şöyle. Rengi pembe. Hadi açalım. İnşallah biri aramaz çünkü kargodan gelmedi ama biz bugün alıp da yani birazcık bir Forum Kayseri'ye gittik. Bunu yani Forum Kayseri'den bunun öbür dükkanına döndük. Bunu aldık. Yani R dükkandan almışız. R dükkan hani. Şuna bakın, parlıyor. Gerçekten parlıyor ama. <laughs> Şuraya yapıştır ya da yok. Şuraya yapıştıracağım. İnşallah biri aramaz. Yani bundan değil, telefondan. Artık bundan da biri arayabilecek. Görüntülü var. Arama var. Mesajlama var. Oho, hepsi var yani. Oyun inşallah vardır. Aslında böyle olması gerekmiyor muydu arkadaşlar? İnşallah böyledir. Kim o? Böyle şükür. Şimdi nasıl açacağım bunu? Şöyle mi yapacağım? Gerçekten çok güzel. Ve babama çok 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 teşekkür ederim. Ama gerçekten çok mutluyum. Ablaya da teşekkür ettim. Nasıl keseceğiz? Bir dakika. Açıldı mı değil mi? Bir dakika, ben makası getiriyorum. Ben şimdi o ipini kestim. Büyük geldi ama yine de <coughs> yemek yiye yiye yani yemek yiye yiye şey yaparız. Neydi? Bileğim büyüyor yani. Bileğim ince. İnce. <coughs> Yani ben köyde meyve, yani bu yediğim için hasta. Gerçekten çok iyiydim. Ama meyvezin tadı acayip güzeldi.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın. Ben bunun şeyini yapmam gerek. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Bakın burada böyle ekran var. Şöyle açalım. Arkadaşlar şunu açtık. Zaten ekran koruyucusu var. Açılıyor mu bilmiyorum. Ama idare ederiz. Neden açılmıyor arkadaşlar yani? Çünkü şarj aleti yok ya. Ha, içindeymiş ama galiba. Heh, evet bakın. <coughs> Paraymış. Yıkmadan açalım ki belki. Evet. Şarj aleti. Bunun şarj aleti yok galiba. Yani şarj aleti yok derken şarj yoktur. Bu ne acaba? Yani hiç anlamadım. Bu ne? Gerçekten. Kadın anlattı da ben anlamadım ya kadın dediğini. Bu ne şu an? Tamam da. Her yeri dağıttım akıllı saat için gerçekten. Bu ne? Bir dakika. Ama gerçekten çok mutluyum. Ana bir yapışıyor. Bir dakika. İçim gitti. Şu an ben bunu yapıyorum. Gözüm. Böyle mi yani anlamadım. Gerçekten yapışıyor. Bunlar olmasın bir dakika. Bu yapışmaz o zaman.
Ana böyle yapışıyormuş. Ama gerçekten çok güzel. Ben pembe aldım. Moru yoktu normalde de. Şurası kirlenmiş ya. Silsem mi? <coughs> Hastayım. Kusura bakmayın ama. Ben ama olsun yine de çok beğendim. Ekran koruyucusunu çıkartmayayım. Dursun, kırılırsa falan. Çok güzel. Arkadaşlar shorts videom bilmiyorum. Ama şöyle dik tuttuğum için öyle olabilir. Yani böyle dik ya. Şöyle mesela şöyle çevirince olur yani. Öyle kare. Ama şu an öyle olduğu için üzgünüm. Arkadaşlar ben yani buraya takacağım. Bizim okulda yasak. Neden? Bilmiyorum. Kopyalıyoruz ya yüzden ama ben çok istiyordum. Almıyorlar da artık. Trendyol'dan getireyim diyorlar. <coughs> Ben de hayır. Tamam dedim. <sighs> Uykum gelmiş. Yani arabada uyudum, uykum aldım. Gerçekten. <coughs> Ya ama öksürürken böyle insan boğazı ağrır ya. Boğazım ağrıyor. Ama gerçekten çok ama çok sevindim. Bu kadar mı oluyor? Evet, büyük oldu ama idare edecek. Büyük olsa da yapacak hiçbir şey. Hiç. Bakın hiç dedim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. <coughs> Ben bunu neyse, videomun sonu bu kadar olsun. Bir dakika, şunu çıkartırsam tabii.
Yırtılmasın aman. Gerçekten <coughs> çok pahalı. <coughs> Öbürlerine 5000 lira diyorlar. Oh.
Çektirme Elif.
Bir dakika. Ama hepiniz akıllı saat için kanala abone olmayı unutmayın. Bakın siz de gözüküyorsunuz. Ama gerçekten <coughs> çok şey. Siz de görebilir misiniz? Kendinizi görün. Hepinize görüşürüz. <coughs> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Normalde akıllı saat olmayanlar bir de olanlar abone olsun. İdare eder yani. Büyük geliyor ama bir şey olmaz. Hepinize abone olmayı, hepiniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.